Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kızlar.
Farklı rengi var. Pembe var.
Arkadaşlar, şimdi burada da gözüktüğü gibi bir ojelerimiz var. Kızlar oje sürmek istediler. Biz de video ile birlikte sürelim dedik. Hangi rengi istediniz? İlk önce kollarınızı bir sıvayın.
Bunu ben açacağım.
Sen de onu mu süreceksin? Ada parmakları uzat. Süremediğin zaman ben sana yardım edeyim. Defne açamadıysan anneciğim ben açabilirim.
Nasıl? Nasıl?
Tamam.
Bir şey söyleyeyim. Bir karşım da var.
Tavşanın da var. Evet, tavşanını kaldıralım şimdi çünkü ojeyi süreceğiz anneciğim. Defne pembeyi sürmek istedi. Arkadaşlar burada daha çok renklerimiz var ama kızlar kendilerine bir renkler seçtiler. İsterseniz kızlar farklı farklı renklerde sürebilirsiniz.
Daha farklı yapacağım.
Ada ben sürmemi ister misin sana?
Evet.
Tamam. Sen bu tarafa otur. Şu tavşanımızı bir kaldıralım arkadaşlar. Şu tarafa geç otur anneciğim.
Bitti.
Sürdün mü bir parmağına?
Bir tane daha. Bak anne ben sağ elim gökkuşağı bu pembe.
O elin sadece pembe olacak, diğer elin rengarenk mi olacak?
Hı?
Tamam.
Ben gelmek istemem.
Ada bir renk seç anneciğim. Defne çok güzel gidiyorsun. Bir hangisini istiyorsun?
Hangisi? Bu şimdi. Küçükken ben eski, küçükken bunu da bile sürebilir.
Tamam, ben açamayabilirsin, ben açayım. Evet anneciğim.
Anne bunun babam yapmış.
Neyi kızım?
Bitti.
Hop açtım. Defne bitti mi? Diğer eline ben süreyim istersen anneciğim.
Yok yok.
Ada da bu rengi istedi arkadaşlar. Adaya da bu rengi sürüyoruz. Ada uzat şuraya elini. Ada bütün parmakların aynı renk mi olsun? Dur saçını çekelim anneciğim.
Yer olsun.
Rengarenk mi olsun?
Hı?
Defne pembeyi sürdü arkadaşlar.
Bitti.
Ada rengarenk istedi. Adaya her rengi. Defne açım, açamazsın anneciğim, elinde oje var. İstediğin rengi bana söyle, ben açayım.
Ama bak.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Artık öğrendim. Şimdi arkadaşlarım bilmiyor.
Wow.
Hadi hadi.
Tamam, damlayanı sileriz anneciğim.
Anne biz şimdi yapmıştık. Olmuştu.
Evet.
Kimi kurmuş.
Kurumuş.
Oğlum çok sulu.
Ne oldu anne?
Çok sulu.
Çok mu sulu? Sarının rengi biraz açık anneciğim. Ondan tam belli olmayabilir. Birkaç kat sürmemiz gerekebilir. Adaya rengarenk sürüyoruz arkadaşlar. Peki kızlar bir şey söyleyeyim mi? Ellerinize ojeyi sürdükten sonra, peki bu ojeler kuruduktan sonra ojeyle resim yapabilir miyiz?
Olur.
Ama, ama bitmesin.
Ama insan yaparız tırnak.
Yok, hayır, kağıdı boyayalım diyorum.
Olur.
Defne, ben açayım anneciğim.
Aa, açtım.
Anne, ben tatil gidince bunu alabilir miyim?
Alabilirsin.
Lütfen.
Anne çok güzel.
Son parmağımız kaldı.
Anne çok güzel.
Adanın eller rengarenk oldu <laughs> arkadaşlar. Getir diğer elini.
Ha, diğer elini tekrar.
Annem benim çok üzülüyor.
Tamam.
Ben sağ elimi çok sevdiğim için.
O eline süremeyebilirsin anneciğim. İstersen sol eline ben süreyim. Şey, sağ eline pardon.
Ben sol. Ben sürdüm.
Sürdün mü? Süremediğin yerde benden yardım iste.
Ben süremiyorum ama sürebildim.
Bak.
Ha, ben solda az bir şey.
Hep de pembe tonları varmış arkadaşlar elimizde.
Bunun durdu.
Pembeden gidiyoruz.
Hayır. Aha.
Çoğunlukla pembe tonları var anneciğim.
Aç biraz kurusun.
Bitti mi senin tırnağın?
Hayır bitmedi.
Ada yavaş kızım. Kaldırırken dikkat et eline.
Ben açtım.
Bir de bu.
Defne bana ver istersen ben açayım.
Bir de bu.
Açtım.
Ondan sürdüm ya anneciğim.
Anne altın
Şuraya.
Tamam.
rengi.
Evet anneciğim.
İnanamıyorum. Bunu kim verdi?
Ama anne ya.
Halam mı?
Tamam mı şöyle?
Ama çok farklı simli.
Simli anneciğim. Hadi sür kızım.
Sarının bir, sarının bir değişik rengisi.
Evet. Ada bundan sürdük. Sürmediklerimizden sürelim.
Şurada.
Oraya da kırmızı sürelim.
Bitmek üzere.
Seninki bitmek üzere mi anneciğim?
Bir kaldı. Bir kaldı.
Bir parmağın kaldı.
Ha, siyah. Kahverengi.
Kahverengi açayım anneciğim istersen ben.
Ay yok kahverengi olmasın.
Çıkmış. Ama bu çıkmış.
Anne.
Çıkmadı anneciğim, o simliydi öyle duruyor.
Bak.
Ondan mı istiyorsun? Bir de adaya şundan sürelim.
Hayır. Ha bak aynı. Aynı.
Evet anneciğim. Ada bir parmağın kaldı, onu da uzat. Aa, bir parmağın kalmamış mı? Ha şu çıktı dediğini sürelim.
Adanın bütün parmakları bitti. Göster Ada arkadaşlara.
Hemen bu sırayı beğenmedim sonra.
Başka renk sür üstüne.
Peki.
Üstüne sür anneciğim. Şimdi hepsini çıkaracaksın ama. İstersen ben çıkartayım. Çünkü diğer ojelerin de çıkabilir öyle.
Aa, biraz geldi.
Tamam. Hangisini çıkaracağız? Sarıyı mı?
Ha, bütün hepsini. Yine.
Hangisini çıkarmak istiyorsun anneciğim? Bir kere sürelim.
Sarı.
Ada. Şimdi gel, gel bir anneciğim, senin parmaklarına bir bakalım. Uzat. Arkadaşlar Adanın parmakları bitti. Rengarenk. Ada uzat anneciğim. Rengarenk oldu. Adanın ojeleri bitti arkadaşlar. Şimdi de Defne sürüyor. Defne sen de bitir anneciğim. Hadi seninkini de gösterelim arkadaşlara. Defne de tamamen kendisi sürdü. Benden yardım da istemedi arkadaşlar. Buraya. Sallamadan göster. Sallıyorsun belli olmuyor. Deri.
Evet.
Defne bir parmağın kalmış anneciğim.
Aha. Bu çok kötü.
Onu beğenmedin mi?
Bu da simli.
Peki. Kızlar. Biz bu ojelerle boya yapar mıyız?
Aha. Evet, bir tane daha var.
Peki burada ben biraz e, boyama kitabımızdan resim yırttım. Hangisini yapalım?
Kelebek.
Defne,
Hayır, anne, çiçek çiçek.
Defne çiçeği aldı arkadaşlar.
Ama kelebek.
Defne istersen ben süreyim anneciğim. Çünkü çok fazla bulaştırdın her yere. Sanırım burnuna da bulaştırmışsın. Bakabilir miyiz bir? Arkadaşlar Defne burnuna da bulaştırmış ojeyi. Nasıl çıkacak <laughs> bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Defne tamam anneciğim bence ellerini kurumaya...
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kuru.
Defne su. Tamam anneciğim artık ellerim bir kurusun.
Kelebek.
Arkadaşlar şimdi bir değişiklik yapıyoruz ve oje ile resim yapacağız.
Aa, arkasında da karabakak var.
Evet. Hadi anneciğim.
Aa, arkasında da bu var.
Ellerini üfle kurusun arkadaşlar. Oje ile resim yapacağız ve sizlere de bunları göstereceğiz.
Anne.
Bende salyangoz ve çiçek var arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte yapacağım ve gerçekten çok merak ediyorum.
Evet, burada kaç var? Bir, iki, üç, dört.
Dört tane var. Evet anneciğim. Ama önüne bakarak boya. Adaya bakarken taşırıyorsun.
Adada taşıyor.
Ada küçük anneciğim.
Şimdi arkadaşlar
Ay çok güzel.
ben bir şöyle pembe çiçek yapayım.
Anne geldi.
Ama zor oluyor ojeyle boyaması.
Hı hı.
Bir değişiklik yaptık arkadaşlar bugün.
Anne geldi.
Efendim anneciğim.
Evet.
Tamam, gelsin sileriz. Defne boyamışsın anneciğim. Bence o yeterli.
Baskı yapacağım.
Sonra da bu, bu yeşili kurtaralım, tamam mı anne?
Ben biraz, ben biraz damladım.
Tamam. Peki kızlar nasıl oluyor? Bir şey olmaz.
Biraz damladı.
Elini sürme anneciğim. Elini sürme, kollarınızı da sürmeyin. Peki kızlar nasıl oluyor? Güzel mi bu etkinlik?
Hı hı. Güzel.
Oje ile resim etkinliği yapıyoruz arkadaşlar. Tamamen <laughs> değiştirdik.
İşte.
Hop.
Anne videoyu durdurur musun? Bir şey sor.
Ya kelebek çok zor.
Kelebek zor mu anneciğim?
Seninkinden bile daha zor.
Anne bir videoyu durdurur musun?
İnce falan yerleri var.
Bir şey söyleyeyim.
Anladın mı?
Şimdi Defne o boya bana lazım. Alabilir miyim?
Al. Bu mu?
Evet.
Bana lazım.
Tamam, sen kelebeğini boya. Ondan sonra ben onu alayım. Kahve boyamız yeterli gelir mi? Bana bir bakayım. Arkadaşlar açamadım. Olmuş. Şunu alacağım. Kızlar nasıl gidiyor?
Sağ. Bit, bitmek üzere şimdi.
Seninki bitmek üzere mi?
Hı hı. Bitti. Ha, birincisi daha bitirdim. Ha, sizinki hemen biter.
Hemen biter mi anneciğim?
Hı hı. Ben bundan
Ee, kapalı olanları ben açayım anneciğim.
açtım.
Açtın mı? Bir ilk yapıyoruz arkadaşlar. Oje ile resim yapıyoruz. Kızlar nasıl gidiyor?
Sağ.
Beğendiniz mi bugünkü etkinliğimizi?
Hı. Benim dört tane var. Sesim bir.
Bende de anneciğim çiçek var, salyangoz var.
Ee, bende de ha, iki tane kaldı. Ben sonra
Sen benden daha hızlısın o zaman. Bak ben daha salyangozun kabuğunu boyayamadım.
Adoşum her yerini sarı yapmışsın anneciğim. Bakın silmek istediğiniz zaman şöyle biraz aseton koyayım. Bununla silin.
Neye?
Yani silmek istediğiniz yeri kızım.
Ben sileceğim.
Parmağını öyle silme.
Ben sileceğim.
Resmi silemezsin. Resmi silemezsin. Kağıt ya anneciğim.
Pardon.
Parmaklarınıza sonra geçelim. Ben masaya falan dökülürse demiştim.
Ay şurayı siler misin? Ben masaya bakabilirim.
Tamam. Parmaklarını anneciğim sen aç açamadıysan. Gri mi yapacaksın?
He? Bunu da çevir, bu benim işime geldi.
Bayağıdır kullanmadığımız için ağızları kurumuş olabilir.
O da alabilir miyim?
Hop. Ten rengiyle yaptım arkadaşlar ama çok da belli olmuyor. Islanmış gibi duruyor.
Hangi?
Hı?
O mu?
Evet anneciğim, salyangozu. Kızlar nasıl gidiyor?
Taşıyor ben.
Taşıyor anneciğim.
Sen?
Fırçalarımız kalın olduğu için taşıyor anneciğim ama ona yapacak bir şey yok.
Bakalım. Sulu boyalı.
Ada komple sarıyla gidiyor arkadaşlar. Komple sarı yapmaya karar vermiş.
Evsizim de pembe.
Evet, siz pembeyi çok seviyorsunuz.
Eskiden de mavi sarıyordu, artık pembe.
Sen de küçükken maviyi çok seviyordun.
Pembe. Ha şu.
Ada gibi. Al, ağzı açık ama öyle çekersen dökülebilir. Evet, dökülmedi. Küçükken anneciğim, sen de maviyi çok seviyordun biliyor musun? Büyüyünce pembeyi sevmeye başladın.
Evet. Adayla ben siyah, siyah ya da turuncu seviyorum. Ama bu çok.
Arkadaşlar Defne küçükken her şeyini pem mavi alıyorduk. Her şeyi mavi istiyordu. Ada da şimdi aynı şekildeydi.
Aa.
Ada da artık pembe sevmeye başladı.
Es, ada, eskiden ada küçükken mavi de veriyordu, pembe de.
Sarıyı alabilir miyim Adoş'um?
Aa.
Şöyle şunu alayım.
Aa.
Adoş'un resmi bitmiş sanırım. Defne de bitirsin.
Az önce sağ kula. O da var.
Ada zaten her yerini sadece sarı yaptı geçti anneciğim. Defne seninki de bitmiş.
Seninki daha var.
Benimki de bitti.
Benimki daha çok.
Seninki daha mı çok?
He? Sana dedim ben.
Peki şurada.
Bu, bunu yapmak çok eğlenceli.
Çok eğlenceli mi?
Ha ben ama bu kuruyunca ben arkasını yapacağım.
Beğendiniz mi? Tamam. Beğendiniz mi kızlar?
Evet.
Evet.
Peki hangi boyayla yapmak daha eğlenceli?
Ece.
Ojeyle. En çok sevdiğiniz şey oje değil mi?
Hayır, ruj.
Ruj. Rujla denemedik arkadaşlar. Bu videomuzu beğenirseniz bir de rujla boyama yaparız.
Bir de atın.
Arkadaşlar benimki bitti.
Ben arkasını yapacağım. Aa,
Defne seninkine de bakabilir miyiz?
anne seninkinin arkasına bakabilir miyim?
Arkasında ne var benimkinin?
Bakayım.
Domatesle yumurta var.
Bakayım anne. Ee, ada.
Defne. Arkadaşlar Defne de kelebeklerini boya.
Anne, anne adanın da bu. Bu
Fok balığı var. Adanın resmini de ver anneciğim.
Aa.
Ada seninkine de bakalım.
Ya neyimi var? Saçma.
Tamam sileriz. Ada da arkadaşlar çiçeğini.
Ama pamuğumu ver.
Ne?
Pamuğumu ver.
Ya.
Tamam yeni pamuk vereceğim ben size. Bekleyin resimlerinizi göstereyim.
Evet, unutma.
Resimlerinizi göstereyim arkadaşlara. Ondan sonra pamuğu vereceğim ben. Arkadaşlar bu Defne'nin e, kelebeği. Defne de genellikle düz renkte boyayıp boyayıp geçmiş. Aralara renk katabilirdi. Kafasını farklı bir renk yapabilirdi. Düz renkte boyamış arkadaşlar sadece. Ada da sapsarı bir çiçek yapmış arkadaşlar.
Anne, üstü ıslamış mı?
Yok hayır anneciğim, değmeyin üstünüze. Şimdi ben de arkadaşlar salyangoz yaptım. Ben de arkadaşlar salyangoz yaptım. Ve e, resimlerimiz bitti. Yok anneciğim. Arkadaşlar oje ile resimlerimizi, etkinliğimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer böyle videolar çekmemizi isterseniz devamını getireceğiz. Hoşçakalın yapın kızlar be.
Bye bye.
Bye.